Evet, dün Zorn, dün seçim aksiyomundan bahsetmiştim. Seçim aksiyomu. Ee, boş kümeyi içermeyen her kümenin bir seçim fonksiyonu vardır. Yani bir küme alıyorsun X. Bunun elemanları var. A, B, C falan gibi şeyler. Tabii X çok kalabalıksa bir önlem, anlamı var bunun. Her, her A, B, C tabii ki bir küme. Bunlar birer küme. Marifet her elemandan bir tane eleman seçmek. Her A, bu A, bu B, bu C. A'nın içinde elemanlarını görüyoruz. B'nin içinde, C'nin içinde. Her birinden bir tane eleman seçmek ama bunu bir fonksiyonla yapmak. Burada bir eleman olacak. F A adını vereceğimiz bir eleman olacak. F bir fonksiyon olacak. Buradan da F B. F B kesinlikle de olabilir. Buradan bir tane F C. Tabii eğer son sayıda kümen varsa, abi son sayıda eleman varsa burada hiç sorun yok yani aksiyoma gerek yok. Her birinden bir tane seç yeter. Ama sonsuz tane varsa bunu bir fonksiyonla seçebileceğin e, doğru olmayabilir. Yani kanıtlayamazsın. Kanıtlayamazsın bunu. Bu F nereden nereye gidiyor? Bu F öyle bir F var ki diyor. X'ten X'in elemanlarını birleştiriyorsun. Bu A'ların B'lerin C'lerin birleşimi. Bu X'i F X'e götürüyor ve F X'in özelliği ne? F X'in özelliği X'te olması. X'in bir eleman olması. Buna seçim fonksiyonu deniyor. Bazen bu seçim fonksiyonu bulmak için bu aksiyoma ihtiyacın yok. Çok kolay bir şekilde bulursun. Adresini verirsin elemanın. Betimlersin onu. Ama bazen de e, bulamıyorsun. Mesela X, X olsun örnek. Eğer X'i mesela şey alırsan eğer, kesin sayıların alt kümeleri alırsan eğer, boş kümeyi çıkar ama o zaman seçim aksiyonuna ihtiyacın yok. Bulabilirsin. Ama X'i reel sayıların alt kümeleri den boş kümeyi çıkar. Yani her alt kümeden bir eleman seçeceksin. Boş olmayan her alt kümeden bir eleman seçeceksin. Yapamazsın elle. Sadece aralıklar olsa yapabilirdik. Ama küme büyüdükçe bulma şansın azalıyor.
Bu seçim aksiyomu. Bir de Zorn Önsavı diye bir şey vardır. O da çok önemlidir. Yani hemen hemen her yerde karşımıza çıkar. Ee, bazen e, söylemezler karşına çıktı. Yani bazen Zorn ön savını kullanarak kanıtlanan şeyler ama söylemezler. Söylemeleri lazım. Sö- söylenmesi lazım. Zorn ön savı. Şimdi bir şöyle bir şey, Zorn, Zorn ön savı sana şunu sağlıyor. Bir kümem var. X diye bir kümem var. X. Ve X'in elemanları yarı sıralı. Bir sıralama var üstünde. Yani nedir şey bu aksiyomlar nedir? X X'ten küçük eşit, X Y'den küçük eşitse ve Y X'ten küçük eşitse o zaman X Y'ye eşit ve X Y'den küçük eşitse ve Y Z'den küçük eşitse o zaman X Z'den küçük eşit. Ama şey söylemiyor. Herhangi iki elemanın karşılaştırabileceğini söylemiyor. Yani şu, şu yok. Ya bu ya bu doğru. Bu yok. Bu olsa tam sıralama denir. Bu buna sıralama ya da yarı sıralama denir. Ya da kısmi sıralama. Kısmi, yarı sıralama. Ya sadece sıralama dersi de olur. Hepsini birden tam sıralama denir. Yarı sıralı bir küme alıyoruz. Küçük elemanları aşağı yazıyorum, büyük elemanları yukarı yazıyorum. Şimdi amacım bu x'te, x'in içinde maksimum elemanları bulmak. Varsa. Maksimum eleman. En tepedekiler yani. Bazen bulabiliriz, bazen bulamayız. Mesela örnek alalım. X şu olsun. N'nin sonlu alt kümeleri. Kümelerinden oluşan oluşan küme. Yani X bir küme, ne kümesi? X'in elemanları her biri doğal sayıların bir sonlu alt kümesi. Ve sıralama, sıralamayı da şunu alacağız. Diyeceğiz ki X Y'den küçük eşit ancak ancak X Y'nin alt kümesi ise. Genel olarak budur sıralama. Bu, bu, bu. Yani uygulamada budur sıralama. Şimdi boş küme tabii ki içinde. Değil mi? Sonra sıfırdan oluşan küme var. Birden oluşan küme var.
ikiden oluşan küme var falan böyle. Sonra sıfır ve birden oluşan küme var. Değil mi? Sonra ne bileyim ben yedi, dokuz, on beş bu var falan. E, bu da maksimum eleman yok tabii ki. En büyük sonlu küme olamaz. Değil mi? Niye yok? Niye bulamıyorsun? Çünkü yani al bunları sıfır, sıfır, bu bir, bu sıfır eşit, bu bir, bu iki, bu üç. Ha bulacağım, bulmaya çalış. Bu en büyük sonlu alt küme mi? Değil. Daha büyüğü var mı? Var. Ha, dört daha büyük. Sonra beş daha büyük. Bu bir zincir oluyor şunlar. Bunlar bir zincir oluyor. Bunlar tam sıralı. Tam sıralı bir alt küme oluyor bunlar. İyi sıralı hatta burada. Tam sıralı alt küme. Ve bunu, bu, bu, bunların hepsinden daha büyük bir eleman bulamıyorsun. Bulabilseydin, bunların hepsinden büyük bir eleman bulabilseydin, yok tabii. Bulabilseydin, en maksimumsa bitti. Değilse devam et böyle. Sonuna varırsan ne mutlu sana, bulam-, bulamayacaksın tabii ki. Başka bir örnek alalım. Örnek. X eşittir N'nin öz alt kümeleri kümesi. Evet. Yani doğal sayılardan bir eleman çıkar. Maksimumunu buldun. Sıralama aynı. Alt küme olmasa sıralaması. Boş küme burada. N'nin bütün, bütün alt kümeleri burada. Sadece N'nin kendisi yok. Al buradan N'den sıfır çıkar. Maksimumunu buldun. Değil mi? Ama burada da bu zincir var mesela. Burada da bu zincir var. bir, iki, üç, dört, beş zinciri var. O, o zincirin de, o zincirde de maksimum eleman yok. Yani bütün bir, iki, üç, dört, beş hepsini içerecek de hiçbir şey olmuyor. sıfır, bir, iki, üç her şey sıfırdan başlıyor. Ha. Ama birden başlasaydı olacaktı. <laughs> O zaman bunu edecektik. Bazen bulabilirsin, bazen bulamazsın. Bazen bulamayacağını kanıtlayabilirsin burada olduğu gibi. Bazen de bazen de bulursun. Bazen de bazen de yani ne bu durum ne bu durum. Bir türlü bulamıyorsun ama önünde bir engel yok. En büyük elemanı bulmaya çalışıyorsun X'in içinde. Rastgele bir eleman seçtin. Bakıyorsun en büyük mü diye. En büyükse bitti. En büyük değilse niye en büyük değil? Çünkü daha büyüğü var. Bu en büyükse bitti. Değilse niye değil? Çünkü daha büyüğü var.
En büyükse bitti. Yoksa daha büyüğü var. Devam et böyle. Şimdi böyle bir zincir buldun. Eğer bütün bu zinciri içeren bir eleman daha bulursan eğer ona bakacağız. Hepsinden daha büyük olacak bu. Öyle bir eleman varsa buna C diyelim bu zincire. Chain. Chain'in C'si. Bu X'de genellikle Z, Z yazılır. Zone. Ben, ben Z yazarım hep. Bu, bu.
Önünde engel yoksa ne demek?
Efendim?
Önünde engel yoksa dediniz ya.
Evet.
Önünde engel yoksa dediniz ya.
Evet.
O ne demek?
Yani bulmaya çalışıyorsun.
Ha,
Sana sürekli umut vaat ediyor.
tamam, tamam.
Umut vaat ediyor ama bulamıyorsun bir türlü. Yani olmadığını kanıtlayamıyorsun. Olduğunu da kanıtlayamıyorsun.
Evet hocam.
Uğraşıyorsun, sürekli uğraşıyorsun. En büyüğü var mı? Var. A. Var mı? Var. Var mı? Var. Böyle bir zincir elde ettik. Bundan daha büyüğü var mı bunlardan? Var. Umut geldi. Belki bu en büyüktür. A değilmiş, hay Allah. Tüh. E, bir tanesi en büyüğüne rastlarsan bitti, buldun. Rastlamazsan sürekli gideceksin. Bir zincir daha elde ettin. Bundan hepsinden daha büyük var mı? Diyelim bulabildin. Ah, belki budur en büyüğü. Tüh be. Bir türlü sana ya dur artık yani yok demiyor. Var da demiyor. Yok da demiyor. Bu gibi durumlarda Zorn Önsavı imdada yetişir. Peki, evlatlığına tamam. Sana veriyorum. Bahşediyorum bir tane. En büyük elemanı var. Öyle varsay bunu. Ama bulamam ki. Yukarıdaki konuşuyoruz. Ama bulamam ki. E, bulamazsın, ne yapalım? Var diyor. Bu durumda da var demeyecek tabii ki burada çünkü olmadığını biliyoruz. Ha? Koşul ne olacak? Eğer her, her zincirden büyük bir şey bulabiliyorsan.
Yeni bir şey.
Burada mesela her zincirden büyük bir şey bulamadık ama burada vardı. Olabilir. Ama her zincirden büyük bir eleman bulabiliyorsan o zaman Zorn Önsavı sana var diyor. Z, Z diyorum ona. Z boş olmayan bir küme olsun. Boş küme ise eğer Z, tabii ki en büyük elemanı bulamazsın. Boş küme çünkü. Z boş kümeden farklı olsun. Ve yarı sıralı olsun. Ve şu koşul, Z'nin her zincirinin yine Z'de ama yine Z'de bir elemanı var. Z'de bir üst sınırı var.
Yani öyle bir öyle bir ne diyelim ona? M diyelim. Maksimum M'si diyelim. E, maksimum değil aslında. S. S diyelim. S. Sürpriz, sürpriz S'si. Çünkü bir zincir aldık. Zincir demek ne demek zincir? Bu tam sıralı bir alt küme. Evet, X'teki elemanlar karşılaştırılamayabilir. Ama zincirdeki elemanlar karşılaştırılabilir. İkisinden biri daha büyük olacak diğerinden. C aldık. Buradan bir tane S bulacağız. Her birinden daha büyük. Bu S burada da olabilir. C'nin en büyük elemanı da olabilir. Olmayabilir de. Öyle bir S var ki Z, Z'de C'deki her C için C küçük eşittir S. Bu varsayım bu. Aslında varsa o zaman Z'nin en büyük elemanı vardır. Birden fazla vardır. Yani şunlar. Genellikle birden fazla vardır. Bir tane varsa eğer o zaman Zorn ön savını kullanmaya ihtiyacın yoktur demektir. O en büyük eleman hiçbir zaman o elemanın ne olduğunu söyleyemezsin. Eğer Zorn ön savını kullanmışsan gerçekten, gereksiz olmayan yere kullanmışsan, yani ihtiyacın varsa gerçekten o en büyük elemanın ne olduğunu söyleyemezsin. En büyük elemanı. Aslında, aslında elemanları demek lazım. Şimdi bu iki, bu aksiyomla bu önsav birbirine denkler. Bu doğruysa bu doğru, bu doğruysa bu doğru. Yani hem buradan buraya geçiş var, hem buradan buraya geçiş var. İkisi de son derece kullanışlı ama galiba Zorn ön savı biraz daha kullanışlı. Tamam. Bugün şimdi biraz Zorn ön savının uygulamalarını yapalım. Gelecek yıl cebir okuduğun zaman, soru cebir okuduğun zaman e, çok daha fazla ve e, analiz de okuduğun zaman çok daha fazla e, uygulamasını göreceksin. Bir defa şey kanıtlayabiliriz. Eğer Zorn ön savı doğruysa seçim aksiyomu da doğru. Bu kolay kısmı. Burası kolay. Burası daha zor. Onu notsuz yapamam herhalde. Yarın yaparız. Teorem.
Zorn ön savı doğruysa seçim aksiyomu doğru. Buna S A diyoruz, buna Zorn ön savı diyoruz.
Şimdi bende notlar var hocam.
Efendim?
Bende notlar var.
Tamam. Yani zaten yeterince şey var burada. Yeterince malzeme var yani. Kanıt. Ne yapacağız? Bunu kanıtlayacağım. Boş kümeyi içermeyen bir küme alacağım. Onun bir seçim aksiyonu bulmaya çalışacağım. X boş kümeyi içermeyen bir küme olsun. X'in seçim aksiyon, seçim fonksiyonu olduğunu göstereceğim. Şimdi X'in seçim fonksiyonunu bulamayabilirim hemen ama ona yaklaşabilirim. Burada yaptığım şey zaten bu zincirleri almakla böyle buna, buna yaklaşmaya çalışıyorsun. Dolayısıyla kısmi fonksiyonlara bakacağım. X'ten bileşim X'e giden bir seçim fonksiyonu bulmak istiyorum ya. Ama bu yok elimde. Var mı yok mu bilmiyorum. Onu bulmaya çalışıyorum zaten. X'in alt kümelerinden bileşim Y'ye giden seçim fonksiyonuna bakacağım. Bunlar, bunlar, bunlar olabilir. Mesela Y'nin tek bir elemanı varsa ne olacak ki? Ondan bir tane eleman seç. Değil mi? Üç tane eleman varsa her birinden bir tane seç. Kolay. Bunlar küçük elemanlar bulmak kolay. Marifet bunu X'e genişletmekte. Ve Z'de bu, bunlar olsun. Z eşittir G'ler diyelim bunlara. G buradan buraya gidiyor. Öyle ki G seçim fonksiyonu. G, Y'nin seçim fonksiyonu. Z'yi bulduk. Şimdi bir yarı sıralı, yarı sıralama koymam lazım Z üzerine. Diyeceğim ki iki tane eleman alalım. G, G, Y'den bileşim Y'ye giden ve H başka bir yerden. Buna, buna Y bir diyelim istersen. Buna, buna G bir diyelim. Buna da G iki olsun. G iki de Y ikiden bileşim Y ikiye giden seçim fonksiyonu. Ne zaman G bir G ikiden küçük eşit olacak? Bu tanımı ben veriyorum. Sıralamayı ben koyuyorum. X'in içinde yani çok özel bir sıralama yok. Yani koyacağım bunu. Ancak ve ancak önce Y bir Y ikinin içindeyse Y iki büyütüyorsa, değil mi? Bu yukarı çıktıkça böyle büyütmek istiyorum Y'yi. En sonunda X'i bul-, bulma umuduyla. Tabi bulamayacağım ama Zorn ön savına şey yapacağız. Y bir Y iki içindeyse G iki de G biri genişletiyorsa, yani G ikinin Y bir üzerine aldığı değerler G birin altına değerse ve G ikiyi Y bire kısıtladığımız zaman G biri buluyorsak ki kümeyi genişlettikçe fonksiyonu da genişletebileyim.
Hı hı.
Tamam. Şimdi bakalım bunun e, bu özelliği var mı? Bu özelliği var mı? Her zincirde, her zincir için o zincirin tüm elemanlarından daha büyük, eşit bir eleman bulabilecek miyiz? Buna Z demiştik buna. Buna Z dedik buna. Ha, bir defa Z'nin boş küme olmaması lazım. Ee, Y'yi boş küme al.
Hı hı.
Boş fonksiyon al bunda. Hiçbir değer olmuyor. Ondan sonra demek ki yani boş küme Z'nin içinde. Yani boş fonksiyon Z'nin içinde. En küçük, en küçük eleman o tabii ki. O hepsinin içinde.
Hocam Z X'in içinde olmayacak mı?
Efendim?
Z X'in içinde olamayacak mı?
Z mi?
Yani şu aldığım Z, evet.
Bu Z. Bu Y bunun için, Y X'in içinde olacak. Y. Bu G, bu Z'nin elemanları fonksiyonlar.
Tamam.
Ee, X'in alt kümelerinden bileşim X'e giden fonksiyonlar. Tabii bu bunun içindeyse bu da bunun içinde olacak. Yani yapmaya çalışacağım şey şu. X'in bir seçim fonksiyonu bulmak istiyorum. Heh. Bir kümeden başlayayım. X, X'ten bir eleman alıyorum. Bir küme yani. On, ondan bir eleman seçeceğim. Bu bir fonksiyon. İki tanesini alayım şimdi. Her birinden bir eleman seçeceğim. elli tanesini alayım. Yaparım bunları. Bunları yapmak zor değil. Gidebildiğim kadar gideyim. Bir zincir elde edeyim. Eğer zincirin tepesinde zincir, zincirin hiçbir elemanını, elemanı e, X'in seçim fonksiyonu değilse daha devam etmek gerekiyor tabii ki. Eğer ulaşmışsam e, çok bit, bitti o zaman. Ben daha büyüğü var mı? Onun daha büyüğü var. Yani zincirlere bakacağım. Bir zincir alalım böyle. Bir zincir alalım. Bunun elemanları böyle şeyler. Bunlar küçükten büyüğe doğru gidiyor. Bu, bu da G bir ise, bu da G iki ise. Yani bu Y ikiden bileşim Y ikiye gidiyor. Bu Y birden bileşim Y ikiye gidiyor. Böyle bir sürü eleman var burada. Ama tabii yani böyle G bir, Y iki dedim ama yani sayılabilir olmak zorunda değil bu. Değil mi? Her şey olabilir. Sonra bundan, bunun hepsinden daha büyük bir şey bulacağım. E bunlar G iki, G biri genişletmiyor mu?
Bir tane G alayım. Bu, bu bileşim bütün bu, bunlardan Y C'deyken bütün bu fonksiyonların G bölü G, bütün bu fonksiyonların G'lerin C'deki fonksiyonların tanım kümelerinin bileşimini alayım. Giderek büyüyecek bunlar. Ondan sonra buradan tabii ki bunun bileşimine gideceğim. Yani bu G iki, G bir, Y birden gidiyor. Y birden bir yere gidiyor. Bileşim Y bire gidiyor. Y iki daha büyük. Bu da bileşim Y ikiye gidiyor. Ve bu fonksiyon Y iki fonksiyonu Y bir genişletiyor. Yani buradaki elemanlarda Y ikinin ve G birin aldığı değerlerde sorun yok. Şimdi bütün zincir bir sürü var bunun gibi böyle. Büyütüyor bu da. Bunların da bileşimi var. E, buradan buraya giden bir G bulabilirim ben. Bütün bileşimden oraya giden. Bir tane Y alıyorsun. Bu Y'yi nereye ekleyeceksin? Bu Y, bu, bu da bir eleman daha, bu bir Y'de bu değil mi? Bu, o da olması lazım. Yani bileşim Y'den, bileşim Y, Y C'deyken bu, buradan bir eleman alıyoruz. Bu, bu Y'lerden bir tanesi de olmalı. Onun içinde bir fonksiyonum var zaten burada. G, Y diyeyim istersen. G, G, G'nin Y'deki değerini G Y'nin Y'deki değeri olarak tanımlayacağım. Ve bu seçtiğin Y'den bağımsız çünkü fonksiyonlar birbirini genişletiyorlar. Hangi Y'yi seçersen seç, aynı değer alacaksın. Bu G aslında buna şey denir. G ile bütün bunların, bütün G Y'lerin bileşimi. Y C'deki. Bu da bir seçim fonksiyonu olacak tabii ki. Bir, değil mi? Bir tane Y, Y aldım buradan. Bileşim.
Y.
Bir tane Y aldım buradan. Değil mi? Bileşim Y C'deyken. Bu Y, Y'lerden bir tanesinde. Ve G Y'de ne oluyor? G Y'de G Y'nin Y'de aldığı değer oluyor. Bu da seçim fonksiyonu olduğu için bu da Y'de olacak. Demek ki G de bir seçim fonksiyonuymuş. Yani seçim fonksiyonlarının, giderek büyüyen seçim fonksiyonlarının bileşimi de seçim fonksiyonudur. Demek ki bu doğru şimdi. Bu tabii ki bu bulduğum eleman, şu eleman hepsinden daha büyük. Hepsinin tanım kümesini içeriyor. Ve hepsini genişletiyor. G'nin Y'ye kısıtlaması G Y'yi veriyor yani. Demek ki Z'nin en büyük elemanı varmış. Z'nin en büyük elemanı var.
Şimdi bu ne yapıyor? Buna Z'nin, e, X'in bir alt kümesinden gidiyor değil mi? X'in bir alt kümesinden ne diyelim ona? E, en büyük olduğu için M diyelim ona, hadi büyük olan. Bu M'den gidiyor bu, bu fonksiyon. Ona da G, F diyelim hadi. F. M'den e, nereye gidiyordu? Bileşim M'ye gidiyor değil mi? Seçim fonksiyonu bu. Z'nin bir elemanı çünkü. Şimdi bu M'nin X olması istiyorum. Ama bu M X değilse eğer bir eleman daha seç. X'de olup da M'de olmayan ve genişlet. O zaman bu maksimal olmaz. Demek ki bu M X'miş. Tamam. Yani bedavadan elde ediyorsun. Yani e, Z'yi seçmek kolay. Çünkü maksimal eleman olmak istiyorsun ya. Ne demek maksimal dediğin zaman zaten biliyorsun sıralamanın ne olduğunu ki maksimal demişsin. Değil mi? Dolayısıyla sıralama belli olacak. Z de belli olacak çoğu zaman. Bazen dikkat etmek gerekebilir. Doğru Z seçmek gerekebilir. Evet. Sıralamayı doğru seçmek gerekebilir. Ama çoğu zaman belli olacak. Hemen sana, sana söyleyeyim. Bu da, bu da çok belliydi. Çok barizdi. Bütün X için seçim aksiyonu bulmak, seçim fonksiyonu bulmak istiyorum. X çok büyük. Küçük olsa bulacağım. beş tane eleman olsa bulacağım. O küçük seçim fonksiyonlarını alayım. Bunları sıralayayım. Sıralamak gerektiği gibi. Bulacağım. Peki.